Yaklaşık on bir yıl önce e, Almanya'ya doktora sebebiyle göç etmiş bir makine mühendisiyim. üç yıl sonra doktorayı bitirip e, Türkiye'ye dönerim diyerek giriştiğim bu yolculukta e, acısıyla tatlısıyla hem akademide hem endüstride pek çok zorluğu ama bir o kadar da büyük kazanımlarıyla Temmuz'da on birinci yılımı bitireceğim. Her ne kadar ülkemizden bakan arkadaşlarımız tarafından toz pembe bir dünyada yaşıyormuş gibi görünüyor olsak da hepimiz çok büyük zorluklarla karşılaştık ve karşılaşmaya da devam ediyoruz. Kadınların iş dünyasında erkeklerle eşit şartlarda mücadele edemediği maalesef yadsınamaz bir gerçek. Doğduğumuz, büyüdüğümüz topraklarda bile e, kadınların yeteneklerinin azımsandığını, hak ettikleri maaşı, e, terfi almak için insanüstü e, performans göstermek zorunda kaldıklarını hepimiz deneyim, deneyimlerimizden biliyoruz aslında. Ve bizler bunun üzerine bir tık daha çıkıp bir göç macerasına başladık. Her göç hikayesi kendine özgü olsa da bazı konular hepimiz için ne yazık ki ortak. Bugün e, bu panelde göçmen kadınların özellikle de e, nitelikli iş gücü olan ve yeni dalga olarak adlandırılan biz göçmen kadınların kariyer yolculuklarını konuşacağız. Pek çoğumuzun yaşadığı, halen de yaşamakta olduğu zorlukları ve bu zorlukları aşmak için kullanabileceğimiz araçları ele alacağız. Bu panelin sadece kariyerin yeniden şekillendirilmesi üzerine değil, aynı zamanda fırsatlar ve kaynaklar konusunda kadınların güçlendirilmesi adına önemli bir adım olacağından eminim. Kariyer yolculuğunda göçmenlerin karşılaştığı e, rotayı yeniden çizmek, bilinmeyen, e, pek çoğumuz için de oldukça farklı gelen yeni bir kültüre adapte olmak ve o kültürde hayatını idame ettirmek, dil problemi, e, diploma denkliği ile ilgili problemlerden dolayı mesleğini sürdürememek, kısacası pek çok alanda hayatı sıfırdan başlamak çok zorlayıcı olabiliyor. Ancak şunu unutmamak gerekir ki bu süreç bir fırsat olarak da görülebilir. Kariyerini yeniden şekillendirirken güçlü bir mentörlük, sağlam bir network, eğitim ve kişisel gelişim çok önemli konular aslında. Yeni bir başlangıç, eski deneyiminizin ötesine geçmenizi ve daha geniş perspektife sahip olmanızı sağlıyor. Eğitim, beceri geliştirme ve adaptasyon sürecine odaklanmak güçlü bir başlangıç için önemli bir adım. Bugün halen daha Alman bürokrasisi ve Almancayla cebelleşen biri olarak <laughs> buraya geldiğim ilk zamanlardaki Esra'ya baktığımda bambaşka birini görüyorum aslında. Sanırım bu farklılığı bu süreçte yaşadığım zorluklara ve mecburi yeni başlangıçlara da borçluyum. Eminim ki bu durum sadece bana özgü değil, hepimiz için de geçerli. Bugün burada en önemli amaçlarımızdan biri aslında bu yolda yalnız olmadığımızı hissetmek ve konusunda uzman panelistlerimizden mentörlük yani rehberlik almak. Bu panelden öğren- öğreneceklerimizin yalnızca iş dünyasında ilerlememize yardımcı olmakla kalmayacağını ve aynı zamanda da kendimize olan güvenimizi artıracağından en ufak bir şüphem yok.
Burada alacağımız rehberlik yeni bir yolculuğa giriş yaparken ya da mevcut sektörümüzde yükselmek için ihtiyacımız olan cesaretin temelini de oluşturabilir. Bugün hali hazırda kariyerine devam eden veya yeniden başlangıç yapmak isteyen arkadaşlarımız için bir diğer önemli konu da kariyerinizin gelişmesi için erişebileceğiniz fonlar ve kaynaklar. İş dünyasında ilerlemek bazen daha fazla maddi destek ve kaynak gerektirebiliyor. Bu bağlamda kadınlara yönelik özel fonlar, girişimcilik destek programları, devlet destekleri ve kariyer geliştirme olanakları büyük farklar yaratabiliyor. Ancak bu fonlardan yararlanmak için doğru bilgilere ve kuvvetli ağlara sahip olmak da kritik önemde. Bugün e, bu panelde Almanya'da yeniden bir kariyer inşa etmek üzerine çok değerli panelistlerimizle konuşacağız. Önce Münih Belediyesi Çalışma ve Ekonomik İşler Departmanı'ndan Sayın Bülent Bulut ve e, Networking bölümünde Sayın Kuan Min Botril Chao. Bizlerle bu kariyer rotasını çizerken Almanya'da nitelikli iş gücünün doğru değerlendirilmesi için önümüzdeki fırsatları paylaşacak. Devamında Landkreis Münih İnsan Kaynakları Yönetimi Müdürü Sayın Özge Grund, e, Özge Hanım bizlerle e, kurumsal şirketler, şirketlerde kariyer için yapılması gerekenleri ve dikkat edilmesi gereken noktaları paylaşacak. Ve son olarak da Mi Fortunella'dan avukat ve girişimci Sayın Özge Moser. Özge Hanım da kendi işini kurmak isteyen ya da hali hazırdaki işine destek arayan kadınlarımız için girişimcilik ve fonlar konusunda bilgi ve tecrübelerini bizlerle paylaşacak. Öncelikle panelistlerimize tekrardan çok teşekkür ediyorum bizi yalnız bırakmadıkları.